Ada şarkısının sözlerinde şöyle bir bölüm var. Dünyayı güzellik kurtaracak.
Hmm.
Bir insanı sevmekle başlayacak her şey.
Hmm.
Sevmek, sevgi gerçekten her şeyin üstesinden gelebilecek mi abi?
Şöyle, e, estetik ahlakla birlikte yürüyor.
Evet.
Yani çok önemli bir kavram bu. Yani bilimle de birlikte yürüyor. Einstein ne diyor? Doğru bir formül mutlaka bir estetik barındırır içinde diyor.
İçerir, evet.
Doğru sayıda. Şimdi ahlak da estetikle birlikte. Çünkü o yücelmek, yani insan ruhunun yücelmesi, duyguların yücelmesi. iki bin beş yüz yıldır bu topraklarda ona uğraşılıyor işte. Homeros, Homeros, neyi neye uğraşmışlar? Bütün o kadar heykel, o kadar yazı çizi. Bizim mutasavvıflar, İbnül Arabi, İbn Rüşd, yani muazzam şeyler. Ama bu insan ruhunun terbiyesi diyebileceğimiz şey tam tersine gitti bugün. E, insana çünkü mal satmak istiyorlar. Mal, sat, mal satmak isteyen insanların milyarlarca kişiye mal satmak isterken ruhun yücelmesiyle falan uğraşacak kimsenin hali yok. Onun için diyorlar ki sen işte gençsin, et ister canın, al sana köfte. İşte bilmem içecek ister, al sana meyan kökü şerbeti. Al sana şiddet filmi. Bu dünya, bunun etrafında bu kapitalizmin e, popüler kültürdeki bozucu etkileri. Ortega y Gasset'in çok güzel bir lafı vardı. Hiçbir şey kitle kültüründeki bozulma kadar çabuk bulaşmaz diyor. Pandemi ya bu, pandemi. Ben gözümle gördüm Türkiye'nin nasıl savrulduğunu, bir kültürden başka kültüre nasıl geçtiğini gördüm. Mesela çok iç, ses, sessizdi Türkiye, biliyor musun?
Çok hızlı bir çürüme biçimi değil mi?
Çok sessizlik. Dışarıdan gelen seyyahlar da hep bunları yazarlardı. Ya ne kadar çıt çıkmıyor şehirde diye. Biz içe dönük insanlardık. Radyolarda hüzünlü parçalar çalar. Kısık sesle falan böyle bağırmaz çağırmaz. Mesela İtalyanlar bağırır, Yunanlar bağırır, Araplar bağırır. Türkler bağırmazdı. Şimdi hepsinden daha fazla bağırıyor. Yani halklar statik yapılar değil, değişmeden dönüşüyor, değişiyor. Şimdi Alman halkı, İkinci Dünya Harbi'ndeki Alman, Alman halkı değil, başka.
Değil tabii. Neyse ki değil.
Halklar dönüşüyor, <laughs> neyse ki değil. Biz de maalesef dönüşüyoruz ama işte kültürle buna karşı çıkmaya çalışıyoruz. Bütün mücadelemiz, benim mecbur e, hissettiğim şey bu. Ben bunu savunmalıyım, yani ben ait olduğum kültürü. Daha doğrusu Türkiye'nin ait olduğu kültürü savunmalıyım bu kaybolmaya karşı.
Tam da bu noktada söyleyeyim. Şimdi e, benim e, şahsen de gözlemlediğim bir şey var. Bir kere yirmi dört yaşında bir kızım var. E, o bir alt kuşak diyelim. E, e, daha yaşça benden büyük arkadaşlarım, dostlarım var. Benim de biraz ilk hikayedeki şey gibi e, yaşça büyük insanlarla arkadaşlık yapmak hem daha e, tatmin edici oluyor.
Hmm. Tatmin edici oluyor.
E, iyi hissediyorsun kendini.
Yani tertemiz üç kuşağın size olan düşkünlüğünü, ilgisini, bilgisini gayet iyi biliyorum. Şimdi bu gerçekten farklı bir şey. Bu başka bir şey yani. Üç kuşak tarafından takip ediliyor olmak, aynı iştahla, aynı şey. Yani hem yazdıklarınızla, hem söylediklerinizle, hem çektiklerinizle film olarak. Bu nasıl bir şey? Yani iki üç kuşağı belki de daha fazlasını etki alanında tutmayı başarmak çok özel bir maharet ister.
Vallahi ben maharet, başarmak falan diye görmedim. Böyle bir şeyde uğraşmadım. Bu kendiliğinden olan bir şey ama çocuklar bugün, çocuklar bile mesela, evet dede ve torun aynı şekilde ilgileniyor benimle. Onu görünce çok memnun oluyorum ama bu dediğim gibi sadece bir şey sanatçı sevgisi değil, müziğini seviyoruz, kitaplarını seviyoruzdan öteye bir şey var. Temsil ettiği dünyayı seviyoruz.
Hı.
Yani o Nazımlardan, Yaşar Kemal'lerden falan kalan o, o değerleri seviyoruz.
Bir tek sen değilsin ki onları savunan. Niye seni bu kadar çok seviyorlar?
Ama ben o, o ama ben onların <laughs> talebesiyim, o kuşaktan gelen, o kuşaktan değil de onların e, yani e, evet iki ara kuşağım ben yani onlarınla beraber olmuş ama şu anda yaşamakta olan az sayıda insandan biriyim.
Vazgeçmiyorlar. Çok ürettiğin, çok ürettiğin, çok nitelikli ürettiğin, çok uzun süredir üretmeyi başardığın için çok da taşlandın.
Tabii çok.
Taşlanmaktan bahsediyorum.
Çok, çok.
Taçlanmaktan bahsetmiyorum.
Yo, taşlanmak tabii.
Ee, aslında belki de bu da bir iltifat biçimidir.
Türkiye öyledir.
Ne dersin?
Yani Almanlar e, viel Feind viel Ehr diye bir laf söylerler. Çok düşman, çok şeref. <laughs> Ben de diyorum ki aman şeref de biraz az olaydı şu düşmanlarda. <laughs> Çünkü hayatı, çünkü bak hayatım boyunca yaratıcılığımın önündeki engeller Türkiye'nin siyasi baskıları oldu, hapishaneler oldu, askeri de dönemler oldu falan.
Yoruyor değil mi?
Bunları anladık. Yasaklar zaten hep T R T'de, M R T'de hep yasaktım. Halkla nasıl ilişki kuracaksın o dönemde? Düşünsene T R T'de yoksun, basın sana e, lanet okuyor. Ve hiç hak etmediğin halde. Fakat daha sonra daha da bundan daha büyük engel bu Türkiye'deki e, hani bu okur yazar çevremi diyeceğiz, sanatla biraz ilişkili, ilişkili değil, biraz yarı profesyonel ve profesyonel çevrenin bana olan şeyi oldu. Du, du, bilmiyorum, durdurması oldu.
Hasret çevresi mi diyelim?
Ya bir albüm yapıyorum, hücumlar başlıyor. Mesela Nazım Türküsü albümü çıktı yetmiş sekiz.
Evet.
Düşünsene bir yandan mahkemelerde hesap veriyorsun.
Ben hepsini ezbere biliyorum, bütün şarkı.
Nazım Hikmet, <laughs> Nazım Hikmet yaptın diye mahkemelerde hesap veriyorsun. Bir yandan da bütün aydınlar saldırıyor. Karlı Kayın Ormanı ne biçim beste, böyle şey olur mu? Yok giydim. Ya bırak halk işte ne yapıyorsa yapıyor sonunda. Yazdığın her kitap.
Ona karar verildi Karlı Kayın e, türküsü hala hala dilden dile.
E verildi ama o zaman e ama o zaman o zaman genç bir
Ben daha yeni Nazım'ın şeyinde e, açık havada hep beraber söyledik.
tabii. Hayır ama o zaman şimdi tamam, şimdi zaten bana söyleseler de e, fayda etmez. Yani Geçmez yani, zırhlandım, zırhım var. O zaman yok ki, gencecik bir şeysin. Dışarıdan gelmişsin çocuk, yani dışarıdan gelmişsin böyle çocuk gibi bakıyorsun her şeye ve böyle üstüne geliyorlar.
seksenlerde de hep beraber söylüyorduk abi.
Ne yapacaksın? Yani e, gerçekten çok zor. O, en zor, hayatımın en zor şeyi oydu. Kendi ülkenin aydınları tarafından e, dışlanmaya çalışılmak. Hayat boyu sürdü. Yaşar Kemal'e de aynısını yaptılar. Nazım'a da yaptılar.
Birçok kişiye yaptılar.
Yaşar Kemal'e. Yani çok etki, ne kadar etki büyükse düşmanlık da o kadar büyük oldu.
Ne kadar çok üretiyorsan o kadar.
Ya kendisi ne kadar iyi bir de Yaşar Kemal kendisi yazmıyor bunları, karısı yazıyor, nereden yazacak falan gibi.
<laughs> Değil mi? Öyle onlar da.
Biliyorsun ne laflar ya.
<laughs>
<laughs> Bizde şeyler sevmez. Bu sanatçılar birbirini pek sevmez.
Ee, buna katılmak istemiyorum.
Ben severim.
Ben buna katılmak istemiyorum ama yani bunu bunun sana hayatın söylettiğini, tecrübelerin, deneyimlerin, yaşanmışların söylettiğini biliyorum ama çok çok kırılıyorum, üzülü- üzülüyorum.
Ben severim. Ahmetciğim sen kendin sen kendinden ölçme. Sen sen öyle bir insan değilsin. Ben seni çok biliyorum, tanıyorum, seviyorum. Fakat şunu düşün. E, e, bu kadar zaman içinde, bu kadar birikince bu işler, kimse kendi köyünde peygamber olmaz ya.
Peygamber olamaz.
E olmuyorsun işte.
Evet, olmuyor.
Yani bir başarı olursa, bir ödül alırsan, Cannes'da bir şey oldu değil mi?
Evet.
Bir film çıkardın ya da oradan bilmem ne geldi ya da kitabın bir yerde bir ödül aldı. Ben derdim ülkene, ülke bekle, hücumlar gelecek. Birkaç hafta buna tahammül edeceğiz. Gerçekten öyle oluyordu. Şimdi belki biraz değişti, farklılaştı ama bir de şunu söyleyeyim. Ben aşağı yukarı elli beş seneyi aşkın kamuoyunun önündeyim. Sen de beni takip edenlerden birisin.
Evet, tabii ki.
Herhangi bir sanatçı aleyhinde bir tek sözümü duydun mu?
Yok. Yok, duymadım.
Ya ben niye eleştireyim? Halk eleştirirse eleştirir. Tam tersine destek olmaya çalışırım. Birisinin aleyhinde ne bir yazım ne sözüm olmadı. Zaten bir sanatçı başka bir sanatçı için böyle şeyler söylüyorsa onun bir eksikliği vardır. Gene gene Yaşar Kemal diyorum, kusura bakma aklıma geliyor da meşhur bir yazarımız, arkadaşı da onun, ee, orada burada böyle onun aleyhinde konuşuyormuş. Şu anlatacağım bu da bir düzey meselesi tabii. O da onu görünce ya bilmem kim, niye benim aleyhimde konuşuyorsun demiş. O da demiş kıskanıyorum be Yaşar demiş.
Aha, tamam, güzel.
Cevap şu, cevap şu. Ulan beni ne kıskanıyorsun? Tolstoy'u kıskan, <laughs> Dostoyevski'yi kıskan.
Müziğe başladığın ilk zamanlar geleneksel türküleri yeniden düzenleyip modernize ediyorsun. Kimilerine göre geleneklerden uzak ve bazı türleri bozmakla itham ediliyorsun.
Önce zaten yadırganır herkes.
Evet.
Önce yadırganmak tamam ama sonrası, sonradan kabul edilmek ve edilmemek var.
Sonra kabul edildim.
seksenli yılların sonuna doğru kariyerindeki en önemli şarkılardan birini yayınlıyorsun. Buna rağmen ekonomik durumun kötüye gidiyor ve büyük sıkıntılar yaşamaya başlıyorsun. Telif hakları en çok ihlal edilen sanatçılardan biri sen oluyorsun.
İşte müzikle hayatını kazanmak kolay bir iş değil ve e, bunda ısrar edince de insan sahiden yıpranıyor.
Anlaşılamamak ve ülkeyi terk etmek zorunda kalmak sende nasıl bir hayal kırıklığı yarattı?
Şarkılarım sevilmedi değil, sevildi. Dinleyici kitlesi de oldu.
Hakkı verilmedi.
Hakkı verilmedi.
Türkiye müzik tarihini adını altın harflerle yazdıran Erkin Koray, yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde seksen iki yaşında hayata veda etti.
Öyle bir geçer zaman ki.
Çok e, uzak geleceğe ilişkin bir soru sormak isterim.
Hı, söyle. Yapay zeka mı? <laughs>
Yo, daha, daha sert bir soru. Nasıl hatırlanmak istersiniz?
Ha. Ya aslında bunu ben düşündüm tabii, düşünüyorum. Bir iki kere de soruldu. Yani eserlerimi yaşamasını tabii ki isterim.
Ha.
Ama ondan da daha önemlisi, ya namuslu bir adamdı, iyi bir adamdı desinler. Gerçekten bu.
Siz de çok şey istiyorsunuz Zülfü abi yani.
<laughs> Evet, bu bunu istemek çok, evet, çok büyük bir istek. Ne yapayım?
Ee,